Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine epik, lirik, statik, çitlenbik bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Bugün minik nesnelere bakacağız arkadaşlar. Kendim gibi benim boyutumda küçücük her şeyin en minik haline bakacağız. Bakalım insanlar neler yapmış, bunlara tanık olacağız. Peki bu güzel, kültürlü, bilgili videoya başlamadan önce ne yapıyoruz? Like atıyoruz, yorum atıyoruz ve bu zat-ı muhtereme abone oluyoruz. Her şey tamamsa videomuza başlıyoruz. Evet, bu abla ne yapmış? Twister değil mi o? Evet, Twister'ın minik halini almış. Parmaklı. Tamam. Bu ne? Bunlar da minik bir şey ama ne olduğunu asla çözemedim. Çorap mı onlar? Parmak. Çorap, pantolon. O yatak başında olan gece lambası. Dartma. Manyak mı bu be? Bunları almış. Ha, demek ki minik eşyalara takıntısı var. Sempatik duruyorlar aslında. O gece lambası falan çok güzel. Minicik lan. Ben de uzaktan herhalde böyle gözüküyorum ya. Bu ne? Yüz maskesi. Bu açılabilir olanlardan herhalde, suyu gördükten sonra ne bileyim, o küçücük bir şey, o bebekler için mi? Anlamadım çünkü tam bebeklerin boyutunda yani. Gerçi bana da olabilir. Biraz zorlasam burnum biraz sıkıntı çıkarabilir. Suratımda çünkü en büyük bölge burası. Neden bilmiyorum. Onun haricinde olabilir diye düşünüyorum. Evet, bu ne? Bavul. Bavulu. O ne lan? Ay her şey küçük küçük. Allah'ım yarabbim, şampuanları yesin geliyor şu an ya. Ay bu ne ya? Her şey minik minik ya. Ay çok güzel be. Yemin ediyorum insan bavul yemek mi ister şu an? Bavul yemek istiyorum yani. Ay benim için de çok ilginç bir deneyim olurdu açıkçası. Neyse, çok tatlı duruyorlar ya. Yemin ediyorum fotoğraf makinesini alır yersin böyle ya da kırarsın ama hani böyle büyük bir hazla kırarsın, anladın mı? O küçücük şeyin sana vermiş olduğu o güç. Bu da üzümleri yapmışlar anladığım kadarıyla. Güzel. Küçük küçük uğraşmış yani. Neresi güzel aslında, düzgün konuş. Saygı, emek. Saçmalama. Güzel olmuş. Başka bir şey de diyemiyorum nedense. Az önce o fotoğraf makinesi bavulu falan gördükten sonra çıldıran burada. Ne yapayım yani, benim yerime kendini koy. Sen de benimki biraz sönük kalmış dersin yani. Evet, bu ne? Delik açıyor. Ne yapıyor anam? Faber-Castell. Onun tozunu... Ne yapıyorsun? Yemek de istiyor canım şu an. Onları ısırmak istiyor o hamurlara. Ne, pasta mı yapıyor bu? Ay evet, pasta yapıyor, baksana. Kız nasıl yapmış, şuraya bak. Hii, ay insanın yiyesi geliyor ya. Baksana nasıl göz... Çatal bıçak.
Sunuma bak sunuma. İnsanlar neler yapıyor ya. Vallahi billahi keşke birazcık şeyim olsa. Yeteneğim olsa ya. Çok özeniyorum bunları yapan insanlara. Böyle küçük küçük uğraşıyorlar ya. Müthiş bir emek ya. Müthiş. Evet, bu ne? Ne bileyim, çok sempatik gelmedi açıkçası. Küçük kutuyu, o kutu aslında dondurucu küçükmüş. Onun için tırt. Ne bileyim, az önceki çok tatlıydı ama. Bu ne, oje mi? Ay Allah'ım, şu ojenin şeyine bak, fırçasına bakar mısın? Tipe bak ya. Arkadaki cibiliyetsiz ojeye bakar mısınız? Küçücük ya. Sizin o tipinizi yerim ya. Siz tırnak mı boyayacaksınız siz ya? Bu ne? Aa, masa elektrik. Ay çok iyi. USB ile çalışıyor. Mükemmel. Baksana şuna, kül mül bir şey dökülürse harika. Gerçi ne onunla uğraşıyoruz küçücük şeyle. Al şeyin tozunu, bitti gitti. Ve ama çok sempatik duruyor ya. Ya çen çen etrafımı süpürüyor çen ya derler adama. Vallahi billahi ya. Elektrikli süpürgeye kafa atasım geldi şu an. Çok tatlı. Evet. Bu da minik, ay minik yiyecekler. Hii, ne güzel ya. Al, birazcık yemek yapmayı bilsem böyle bir YouTube kanalı açacağım biliyor musun? Sırf zevkine yapacağım ya. Yok anam, bilmiyorum ki. Bilsem kendime yemek yaparım zaten. Saat kaç olmuş hala yemek yemedim. Oh ne güzel ya. Ne yapıyorsun anam sen? Ay, çok güzel ya. Kız böyle büyük gibi de duruyor. Ne o? Oh tatlı mı o? Ay bıçağı da var küçük küçük. Allah'ım ya ne güzel oldu o ya. Oh. Baksana çatal bıçak takımı. Fincanı, minci yumurtalığı falan da var orada. Çatalları çatala bak. Takıma konuşamadım. Desenlerine kadar yapmışlar. Tartıya bakar mısın ya? Allah'ım ya Rabbi, al bir kere istediğin yere çarp. Ne bu? Bunlar ne yapıyor? He, o da yapıyorlar. Ay çok severim böyle şeyleri. İş eğitimi dersini anlatıyor bana küçüklüğümdeki. Ne güzel ya. Ay vallahi insanın sırf hobi olsun diye yapası geliyor bu tarz şeyleri. Rahatlar yani, ciddi anlamda söylüyorum. Bu ne? Sulu boya. Anlamadım yani. Tırt. Çok göze hitap. M&M's'e bakar mısın? Minicik. Ya sizin ağzınıza tüküreyim ya. Siz, bu ne güzellik ya. Oh ne yenir be. Neyse. Tamam küçük. Bu ne? Küçük Nutellacıklara bakar mısın? Nutella doğum yapmış gibi. Çok güzelsiniz siz ya. Ya siz büyüyünce büyük Nutella mı olacaksınız siz ya? Bu ne? Tik takların küçükleri. Ha.
Ay, nanelisi de var orada. Oh, insanın canını çektiriyor. Çok güzel ama aslında. Minik minik koy işte çantana bir yere. Güzelmiş. Bu ne? iPhone. Bak bu tam bana göre bir iPhone aslında, biliyor musunuz? Şu anki bütün iPhone'lar anam eşek ölüsü gibi suratımdan büyük ya. Telefonu tutuyorum, iki elimle tutuyorum ya. Sürekli bir de suratıma düşme olayı var biliyorsunuz. Bir iki kere dudağımı patlattım ben bu yüzden. Keşke böyle yapsalar, küçücük yapsalar, böyle küçücük elime uygun. Yaptığınız koca koca televizyon gibi telefon. Evet, bu ne? Yine mutfak. Sizin ocağınızı falan yerim ya. Allah'ım ne kadar güzelsiniz. Pirinç var. Yine sushi tarzı bir şey mi anam bu? Tencerenin itin boyutuna bak. Şu kaşığa bak ya. Ya sen cibili, evet bu ne? Çin yemeği ne? Yemek takımını yiyesim geldi. Şu tatlılığa bakar mısın ya? Ne yapıyor? Bardak mumluk mu lan bu? Yo, krema sıkıyor. Ne yaptın ona? He. Ay ben seni, ay Allah'ım yarabbim, her şeyi yapıyorlar. Çıldıracağım burada ya. Onu içesin gelir ya. Bak bak patates kızartmalarının güzelliğine bak. Var ya, insanın nasıl canını çektiriyor. Bak şuna bak bak ya. Oh. Ne bu? Chips. Chipslerin mi küçüğünü yaptım? Parayla aynı boyutta aşağı yukarı diyor. Ay Allah'ım yarabbim ya. Ne bu? Tek taş. Düşünsene sevgiline bunu veriyorsun. Vallahi senin nasıl paralar biliyor musun? Ama sempatik duruyor, güzel duruyor. Hani kız böyle ay çok güzelmiş, orijinali nerede falan der direkt. Güzel işte, işçilik mükemmel işçilik abi. Adamlara helal olsun valla. Ama ben hala neredeyim biliyor musunuz? O bavulun içine koydu ya fotoğraf makinesi, bilgisayar falan. Ben hala oradayım. Adamlar erinmiyorlar, üşenmiyorlar, gidiyorlar, neler yapıyorlar. Ben buna hayretler içerisinde kalıyorum. Ben ne yapıyorum? Hiçbir şey. Koca bir hiç. Bugün yine kendime esefle kınadım ya. Yok ama çok ciddi söylüyorum. Hani birazcık yemek bilgim olsaydı o minik şeylerden yapardım. Vallahi billahi yapardım yani, öyle bir kanal. Oyuncak gibi oynuyorsun lan onlarla. Şimdiki çocuk hiç ölmemiş belli ki. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, en önemlisi abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çok güzel güldüm ya.